Arkadaşlar.
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Büyük bir patlama izleyeceksiniz. Yanımda Efe var. Ben de Kerem. Biliyorsunuzdur zaten.
Hayır bilmiyorsunuz. <laughs> Şaka yapıyor. Size şaka.
Hadi patlatmaya başlayalım.
Neredesin?
Ben buradayım.
Arkadaşlar ne, ne görüyorsunuz ya arkadaşlar, size nedenini anlatmadan bir dakika ben benim çıkıp gelmem lazım çünkü şey Game Mode'dan çıkmam lazım.
G-Mod'dan çıkmamıza gerek yok ya.
Çıkalım.
G-Mod'da patlatsak güzel olur ya.
Bence de tamam. Dur. Şş, bu onur benim.
Patlamanın içinde biz de patlayacağız.
Hayır ben yukarıya çıkacağım. Aa patlattım.
Ben yukarıya çıkacağım.
Kasacak. Of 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 of.
Of of.
Of of.
<laughs> Patlamanın içindeyim şu an.
Of of hava şimşeğe benziyor valla. Ne biçim kasıyor.
Evet. Evet, benim üstüme doğru gelmeye başladı.
Sen benimkine bak.
Benimki o kadar değil. Ben patlamanın içinde olduğum için daha patlama bitmedi.
Bir, benimki bitiyor.
Bitti. Arkadaşlar gördünüz siz de. Ne kadar patlamış bakalım. Vay, daha şunlar patlamamış ama.
Ben de hala patlamamış. Kasıyor.
<laughs>
Patlayın lan.
Patladılar. Ne kadar patladı bakın.
Abi. Ya valla el, elimize sağlık. <laughs> Kendi elimize sağlık.
Yarım saat uğraştık bunun için ya.
Şaka yapıyor. Yarım saat kendinki ve benimki.
Evet.
Gel biraz yükseğe çıkalım. Sen yükseksin galiba. Ben de yükseğe çıkayım. Aa, Aa bu arada arkadaşlar e, biz e, Minecraft'tan başka fazla mod, başka oyunlarda fazla mod bilmediğimiz için e, başka oyunlarda video çekemeyiz. Yani o yüzden üzgünüz. Değil mi Kerem?
Evet. Videoyu bitiriyorum.
Neyse. E, bu da bir T N T patlaması videosu oldu. Zaten adına da bu koyarız. Hadi görüşmek üzere. Sen de.
Hadi görüşürüz.